Esin Akan Tarifleri YouTube kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif, çok lezzetli, kardelen tatlısına rakip olabilecek nefis bir tatlı tarifim var. Ramazan boyunca her gün yapmak isteyeceğiniz kadar hafif, çok lezzetli bir tatlı. Buyurun hiç vakit kaybetmeden bu güzel tatlımızın hemen detaylarına geçelim. Derin bir kaba dört adet yumurta akı ve bir su bardağı toz şekeri alalım. Mikserle köpük köpük olup beyazlaşana kadar çırpalım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Koyulaşıp krem şanti kıvamı aldıktan sonra üzerine dört adet yumurta sarısını tek tek ilave edip mikserle çırpmaya devam edelim. Sonrasında üzerine yarım çay bardağı ılık su ilave ederek çırpmaya devam edelim. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz mililitredir arkadaşlar. Üzerine dört yemek kaşığı nişasta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, iki su bardağı unu da koyduktan sonra eleyerek karışıma ilave edelim. Hamurunda gördüğünüz gibi hiç sıvı yağ kullanmıyoruz arkadaşlar. Bulut gibi çok lezzetli yumuşacık bir kek olacak. Çırpma teliyle karıştırarak homojen bir kıvam almasını sağlayalım. Kullanmış olduğum malzemelerin tamamını her zamanki gibi açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz detaylı bir şekilde oradan da bakabilirsiniz. Evet, artık kek harcımız hazır. Tabanını yağlamış olduğumuz uygun bir fırın kabına harcımızı boşaltalım. Büyük boy kare borcam kullanıyorum. Dilerseniz büyük boy dikdörtgen borcam da kullanabilirsiniz. Tezgaha bir iki defa vurduktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika pişirelim. Kekimiz pişerken biz de kremasını hazırlamaya geçelim. Uygun bir tencereye iki buçuk su bardağı süt, bir paket pişirilerek hazırlanan pastacı kreması ekledikten sonra şöyle bir karıştırıp ocağa alalım. Kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Evet, kremamız artık hazır. Dilerseniz ev yapımı pastacı kreması da kullanabilirsiniz. Sizin için linki açıklamalara ekliyor olacağım. Ev yapımı pastacı kreması tarifimden de hazırlayabilirsiniz. Pişen kremayı genişçe bir kaba aktarıyorum ve üzerine temas edecek şekilde streç film örterek tamamen soğumasını sağlıyorum. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırarak bir iki saat buzdolabında bekletin lütfen.
Evet, kremamızı dolaba gönderdik. Gördüğünüz gibi kekimiz pişmiş. İlk sıcaklığı çıkan kekimizin üzerine üç su bardağı soğuk sütü gezdirelim. Süt miktarı gözünüze çok gelmesin arkadaşlar. Kekimiz sünger gibi sütün tamamını içine çekecektir. Kekimizi bir kenara alarak iyice soğumasını sağlayalım. Tamamen soğuyup kıvam alan kremamızı geniş bir kaba aktaralım. Ve üzerine bir poşet yetmiş beş gram toz krem şanti ekleyerek mikserle çırpalım. Eğer kıvamı koyu gelecek olursa bir miktar süt ilavesi yapabilirsiniz. Ben yarım çay bardağı kadar süt ilave ettim arkadaşlar ve son kıvamı bu şekilde. Kremamız artık hazır. Soğuyan pastamızla kremayı buluşturabiliriz. Tamamen soğumuş olan kekimizin üzerine hazırlamış olduğumuz kremayı boşaltarak her yerine gelecek şekilde düzleyelim. Bu tatlıyı sizlere de ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka bir kez deneyin. Eminim evinizin favori tariflerinden olacak. Evet, artık süslemesine geçebiliriz. Üzeri için bolca Hindistan cevizi kullanıyorum. Bir paket doğramış olduğum beyaz çikolatayı da üzerine serpiyorum. Süslemesini dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ama bu şekilde tam bir kardelen tatlısı lezzetini alacaksınız. Ve son olarak file fıstıkla tatlımı tamamlıyorum. Tatlımızı en az üç dört saat buzdolabında dinlendirdikten sonra artık servise hazır hale getirebiliriz. Dilerseniz bir gece öncesinden hazırlayıp dolapta bekletebilirsiniz. Evet, artık süre sonunda tatlımızı alarak dilimlemeye geçebiliriz. Her dilimden sonra bıçağınızı temizlerseniz daha düzgün, daha pürüzsüz dilimler elde edeceksiniz. Evet, hemen sizler için şöyle bir dilim alıyorum. Gerçekten şahane bir tatlı arkadaşlar. Hemen kıvamını, iç dokusunu da göstereceğim. Yumuşacık, pamuk gibi, çok hafif, nefis bir tatlı. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğenilerinizle kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Deneyenlerden mutlaka yorum ve değerlendirme bekliyorum. Elimden geldiğince herkese tek tek dönüş sağlamaya çalışıyorum arkadaşlar. O güzel yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.